Hep zor kararlar. Peki başka bir haberle devam edelim. Bir yıl önce yeni bir sistemle tanıştık. Arabulucu mahkemelerle, uyuşmazlık mahkemeleri, daha doğrusu arabuluculuk mahkemeleriyle. Bir yıl önce girdi hayatımıza ama uyum sağlamışız, verimli bir şekilde kullanmışız. Rakamlar onu gösteriyor. Arabuluculuk uygulaması yaklaşık bir yıldır devrede. Şu ana kadar arabuluculuk uygulaması sayesinde 34 dosya dava açılmadan anlaşma sağlanarak kapatıldı. Anlaşma sağlanamayan dosya sayısı ise sadece 5. Yani uygulama daha ilk yılında %87 başarı sağladı.
Bu sistemde özellikle iki tarafın da kazanabildiği bir sistem. Kazan kazan sistemi üzerine kurulu. Mahkemelerde yaşanan usul hataları burada olmuyor. Çünkü herhangi bir usule tabi değil. Bir mahkemeye gittiğiniz zaman bir dava aşamasında davada mutlaka bir kazanan ve bir de kaybeden var. Ancak arabuluculuk sisteminde iki tarafın da kazandığı birçok nokta var ve bu sistemin bir kaybedeni yok.
Sistem anlaşmazlıkların mahkemeye taşınmadan çok daha düşük masraflarla ve kısa sürede çözülmesini sağlıyor.
Arabuluculuğun aslında toplum açısından da en büyük faydası yargıdaki iş yükünü düşürüyor olması. Bu şu anlama geliyor. Evet, arabulucuya giderek hızlı bir şekilde sonuca ulaşabildiğiniz gibi mahkemelere başvuranlar açısından da daha iyi bir adalete ulaşma imkanı sağlıyor. Bu anlamda arabuluculuk oldukça faydalı.
Arabuluculuk unvanını alanında 5 yıldan çok çalışmış hukukçular bir sınavla hak ediyor. Amaç tarafları bir araya getirerek somut olayda makul müzakere ve iletişim olanağının sağlanması. Arabuluculuk yaygınlaştığı takdirde mahkemelerin üzerindeki yük de azalacak. Peki hangi hukuki anlaşmazlıklarda arabulucuların yardımı isteniyor?
Özellikle ticari uyuşmazlıklar, aile şirketlerinin kendi içerisinde yaşadıkları problemler, ortaklar arası ihtilaflar, miras ilişkileri, alacak verecek konuları, sözleşmeler hukukundan kaynaklanan ihtilaflarda arabulucuya başvurulabilir.
Aile içi şiddet, boşanma ve spor hukukuysa arabulucuların müdahale alanının dışında kalıyor. Bu uygulama Türkiye için yeni olsa da Avrupa'da uzun yıllardır yaygın olarak kullanılıyor.
Özellikle Anglo-Sakson Amerikan sisteminde, Amerika ve İngiltere'de yıllardır kullanılan bir sistem. Alternatif bir uyuşmazlık çözme yöntemi bu.
Giderek yaygınlaşan uygulamada şu an için arabulucuların %30'u İstanbul, %15'i başkent Ankara ve %10'u da Bursa'da yer alıyor. Ara verelim.